NASA Güneş Dinamikleri Gözlemevi'ne ait sosyal medya hesabından Güneş'in gülümSüyormuş gibi görünen bir fotoğrafını paylaştı. Salt CS notu düşülen paylaşım kısa sürede ilgi odağı oldu. Amerika Birleşik Devletleri Uzay ve Havacılık Dairesi'ne NASA bağlı Güneş Dinamikleri Gözlemevi Güneş'in yüzeyinde tebessüme benzer bir görüntü fotoğrafladı. NASA'nın Güneş Dinamikleri Gözlemevi'ne ait Twitter hesabından yaptığı paylaşımda söz konusu kare şu notla paylaşıldı: SciCS. Bugün, NASA'nın Güneş Dinamikleri Gözlemevi, Güneş'i gülümserken yakaladı. Ultraviyole ışığında görülen güneş üzerindeki bu koyu lekeler, koronal delikler olarak bilinir ve hızlı güneş rüzgarının uzaya taştığı bölgelerdir, denildi. NASA'nın paylaşımı çok kısa bir sürede sosyal medya kullanıcılarından binlerce beğeni aldı. Fotoğrafı paylaşan kullanıcılar çok sayıda yorum da yaptı.